Bunu servis ederken de ısıtıp servis ediyoruz. Bu gerçekten Yani bu sadece bal mı? Böyle? Ya, bal, arısı, Ağı bu falan şey koyuyoruz mesela. Yürütmüşsün. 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 Şimdi şu an yani soktan biraz yani o kadar soka biz hiç görmediz ya. Ama işte yani ilk defa soka görüyoruz. Çok düşme sevmiyoruz ya. Ama yapacak bir şey yok yani. Vallahi ilk kayaydım Türkiye'de hasta oldum. Çok sevdim gerçekten yani güzel manzaralar çıkıyor. Bir daha soğuk bir daha kar yani ilk defa görüyorum işte. Ama hasta oldum yani beş gibi çok sıcakı geldim. Sonra Türkiye'de geldiğim zaman çok soğuk. Yani ilk defa hasta da oluyor, hasta da oldum. Türk arkadaşım var, yani dört tane kız var. Bir daha iki, iki tane, üç tane erkek de var arkadaşları. Bir tane bayan, yani çok bana yardım ettim. Çünkü, erkek ne zaman konuşuyorsa çok hezli hezli konuşuyor. Anladım ya yani bir şey anlamıyorum ki. Ama kize ne zaman konuşuyor yavaş yavaş. Bir daha ne diyor mesela? Bir şey anlamadım hareketleri yapıyor. Anam beni bana anlatmak çalışıyor anladın mı? O zaman öğreniyorum yavaş yavaş. Ama erkekle olur biraz zor. Çünkü hezle hezle konuşuyor anlamıyorum hiçbir şey. Somalde kar yok. Çok sıcak. Şu anda derece. E, 35-36 derece Somalde. Ama Türkiye'de geldiği Ne kadar soğuk. Somalilerini hala bulamadın. Ben normalden 3 tane montolum var. Ondan sonra ne kadar soğuktan görebilirsin. Ben 2 tane şey aldı. Eldivan aldı. Montolun aldı. 3 tane 3 tane falan montolun aldı. İltafa.